Ne konuşuyorlar Elif abla? Duyamıyorum ki hiçbir şey. Sence yaptığımız plan işe yarayacak mı Elif abla? İnşallah İnci. Artık annemle babamın ayrı olmasını istemiyorum. Kenan amcadan Melek teyze barışırsalar hep birlikte çiftlikte yaşarız değil mi? Evet İnci.
Yok, bu, bu böyle olmaz. Ya daha ne kadar kapalı kalacağız ki burada? İçeride bir yedek anahtar olacaktı.
Melek dur. Sorun burada kapalı kalmış olmamız değil. Belli ki onlar da kendilerince güzel bir şey yapmaya çalışıyorlar. Böyle hemen çıkarsak
Ne yapacağız peki?
biraz düşünelim.
En azından bizi iyice anlarlarsa bir daha böyle bir şeye kalkışmazlar.
Onlardan önce bizim birbirimizi anlamamız gerekmiyor mu? Niye o masadan kaçar gibi gittin? Niye tek bir kelime bile etmedin?
Lütfen bunları konuşmayalım şimdi Kenan.
İyi ama konuşmazsak nasıl?
Lütfen Kenan. Daha fazla konuşmayalım. Ben bir karar verdim. Sen de buna saygı duy lütfen.
Bu kadar kolay mı yani?
Keşke bana acıyor olmasaydın Kenan. Keşke.
Doğru. Doğru Melek. Yedek anahtarı getirsen daha iyi olur.
Aa, kapıyı nasıl açtınız? Barıştınız mı? Barıştınız mı? Lütfen barıştık deyin. Üf, tam Melek teyze.
Benim güzeller güzeli kızım, tatlı kızım. Biz küs değiliz ki. Sadece aynı evde yaşamıyoruz. Hem senin gibi güzeller güzeli bir kızımız varken biz hiç küs kalabilir miyiz ha?
Babacığım ben seni çok seviyorum. Ne senden ne de annemden ayrı kalmak istemiyorum.
Ben de seni çok seviyorum bir tanem. Annenden de benden de ayrı kalmayacaksın. Ama bir daha böyle oyunlar yapmak yok, tamam mı?
Tamam baba, anlaştık.
Aferin benim güzel kızım.
Anneciğim. Üzülme ne olur.